Şeyim yerinde değil. Motivem yerinde değil. Herkese merhaba, ben Pınar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, genelde beni izleyenler benim arkadaşlarım olduğu için, çok da fazla yabancı olmadığı için e, biraz daha sabahları ne durumda olduğumu beni tanıyanlar çok iyi bilir. Genelde böyle suratı asık, meymenetsiz, böyle e, çok sıkıntılı bir e, sabah dönemi yaşarım sizler için. Şimdi bugün bir ilk izlenim videosu çekeceğiz. Ee, size daha önce attığım e, alışverişim, Şubat alışverişimin e, videosunu çekeceğim, daha doğrusu aldıklarımın videosunu. E, Şubat alışverişimde size söyledim, on dört Şubat Sevgililer Günü indirimi vardı ve ben indirim e, peşinde olan bir e, cadı olaraktan indirimde aldığım ürünlerimi ilk kez şimdi deneyeceğim. İlk izlenimimi sizle paylaşacağım. Size daha önce de beni izleyenler varsa eğer bilirler, takıntılı bir insan olduğum için genelde e, beğendiğim ürünleri sürekli almaya devam ederim. Ama bu sefer dedim ki bir Pınar aş <laughs> yani kendini bir zahmet. E, yeni yeni şeyler dene ve ben de yeni şeyler denemek için e, alışveriş yaptım. Şimdi onlarla size bir makyaj yapacağım. Nasıl yapacağım vallahi ben de bilmiyorum. Artık makyajımıza başlayalım. Giyindim, süslendim. Alt tarafımı görmeyin. Üst tarafı güzel. Giyindim, süslendim. Artık bir makyaj yapalım. Sizlere daha önce tanıtmış olduğum, videomda tanıtmış olduğum ürünlerle yapacağım makyajlarımı. O zaman Revlon'un e, makyaj altı primer'ı ile hemen başlıyorum. İlk kez başlayacağım. İlk kez başka bir primer kullanacağım. Bakalım. Watsons'taki arkadaş bana bunu çok önerdi. Bakacağım. Memnun kalacak mıyım? Ben de sizinle birlikte göreceğim. Şimdi bu videoyu çekerken hem ilk izlenim olsun istedim, hem de böyle hafta boyunca benim kendi kendime yaptığım sistemler vardı. Onları sizlerle paylaşacağım inşallah. Ay çok garip kokuyor. Şimdi kokusu garip. Anlatamadım ne, plastik gibi bir şey ama sürümü kadife gibi. Aa, çok beğendim. İki kıl almam lazım. Çok sinir oldum. Ee, size Maybelline'i de söylemiştim. Maybelline'den aldığım Super Stay yirmi dört H. Yani yirmi dört saat herhalde Fresh Look diyor. Yani bunu hiç denemedim bugüne kadar. Maybelline'in e, bazı fondötenlerini denemiştim ama bunu denemedim. Şimdi bunu deneyeceğim. Kapağını açabilirsem. Açamadım. Arkadaşlar memur olduğum için hafta içi gündüz ışığını kaçırdığım için maalesef akşamları da çok yorgun geldiğim için video çekemiyorum. Ne yapıyorum? Oturuyorum ben de YouTube'dan videolar izliyorum.
Yalnız bir şey fark ettim. Gerçekten ya böyle çok haksızlık yapılıyor bize ya. Yani e, ben bu kanalı açarken hiçbir amaç gütmeden açtım. Sevdiğim hep her zaman arkadaşlarım benden hep böyle öneriler isterdi. Aa işte makyajını nasıl yapıyorsun? Saçını nasıl yapıyorsun gibilerinden. Ben dedim ki ya açıp anlatacağım. Yeter artık herkese aynı şeyi anlatmaktan sıkıldım. Ee, hani böyle bir ünlü olayım ama şunu yapayım bunu yapayım amaçlı açmadım ama <coughs> anlatırken bile kursağıma tıkandım. Ünlü oyuncu, manken, yani ne kadar ünlü insan varsa YouTuber olmuş. E, YouTuber'lığın yanında makyözlük yapıyor gibi makyaj anlatıyor size. E, ben günlük hayatımda hiçbir şekilde işte e, makyajı çok sevmiyorum falan deyip çıkan insanların makyaj YouTuber'lığı yapması bana koyuyor. Yani bunun sebebi de ben zaten makyajı sevdiğim için makyaj kanalı açtım. E, makyajı sevmiyorsan, günlük hayatımda hiç makyaj kullanmayı sevmiyorum diyorsan neden YouTube kanalında bir makyaj videosu çekiyorsun onu anlamıyorum. Onun yanı sıra dediğim gibi bir sürü ünlü var. E sen zaten ünlü olmuşsun, gitmişsin, manken olmuşsun, işte e, oyuncu olmuşsun. Yeterince zaten paranı kazan. Ne istiyorsun arkadaşım bizden? Ne işin var? Çok sinirlendim. Nerede benim fondötenim? Hemen fondötenle ilk izlenimimi paylaşacağım sizinle. Sinirli kız videosu. Bu arada e, ben dört, dördünde ya da altısında olması lazım. dört Şubat ya da altı Şubat'ta e, sevgilisi olmayan e, bir kızın Sevgililer Günü'nde yaptığı kız makyajı videosu çekmiştim. Dün izledim. E, Danla Bilic de e, aynı video, daha doğrusu aynı başlıklı videoyu çekmiş. Onun çok farklı olmuş, benimkiyle alakası yok tabii ki ama Allah'tan diyorum ki önceden atmışım da Danla Bilic'ten gördün yaptın demediler bana. Ama onunkini de beğendim. Çok eğlenceli, güzel yapmış her zamanki gibi. Danla Bilic'i seviyorum ben. Yani herkesin aklına gelebilecek bir fikir tabii ki ama öncelik bendeydi. Bir hafta önce iyi ki atmışım. Arkadaşlar yani fondöten güzel, kötü değil. Ee, ama sür sür bitiremedim. Biraz daha B B G C özellikli gibi geldi bana. Dediğim gibi bu çok çabuk biter yani bunu yetiştiremezsin. Sık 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 bütün şey anca gidiyor. Cildimin ton renginde almışım. Bu sefer tutturmuşum, Allah'a şükürler olsun. Ama onun dışında yani benim gibi makyajı seven, abartı makyajdan da hoşlanan bir insan için çok uygun mu? Değil. Daha çok günlük normal kızların e, her zaman yaptığı ve hoşlandığı e, makyaj tarzında kullanılabilecek bir ürün. Güzelmiş. Şimdi concealer kullanacağım. Pastel'in Hem e, concealer hem de highlighter şeklinde bir ürünü çıktı. Çıkmış daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Burası kapatıcısı. Hemen açıyorsunuz. Burası da ops, açamadım. Highlighter kısmı. Şöyle toz şeklinde bir highlighter kısmı var. Şimdi ben ilk önce kapatıcısını deneyeceğim. Bakacağım nasıl bir kapatıcılığı var. Bu arada geçen videomda <laughs> bana kısmet çıktı diye bağırınıp göbek atıyordum ya. Yalan oldu, bilginiz olsun. Yani hala bekarım. Biraz sıkıcı bir video olacak büyük ihtimal. Çünkü ben de şu an bir şeyler keşfetmeye çalışıyorum. Biraz ağır, e, yağlı olduğu için yedirmesi zor. otuz üç yaşında olduğu, olduğum için göz e, altlarım tabii daha morarmış ve daha cildim pörsümüş durumda. E, onun için uygun mu? Hayır. Pastel'in bu o, concealer'ı cover, cover stick. Yani çok uygun değil bana. Çok katı geldi ve kapatmadı açıkçası. Kapatmadığı için ben ne yapsam? <laughs> Ay, bunu kapatmam lazım. Neyse, yapacak bir şey yok. Gene Pastel'in e, ben pink highlighter'ını hep kullanıyordum ama bronzunu, e, bronzu hiç denememiştim. O yüzden bunu aldım ve bunu deneyeceğim. Hafif süreceğim. Bakayım nasıl bir ton. Sen kalk kamerada de ki normalde ben makyaj yapmayı sevmiyorum. Normal hayatımda çok sade bir B B, bir rimel kullanıyorum. Kalk makyaj kanalı aç. Burada ben hiçbir şey demiyorum. Bu konuyu Danla Bilic'e bırakıyorum. Yalaklar. Kız başarılı abi. Şeffaf pudrasıyla biraz göz altlarımı bari sabitleyeyim. Çok şey durmadı ya. Hoş durmadı. Bu arada e, ilk izlenim videolarımdan birisi olduğu için Flormar'dan aldığım bu ojeyi de denedim. <laughs> Ellerim pis biraz ama görebilirsiniz. Siyahın e, kaş e, farı ve bazı ile kaşlarımı yapacağım. İlk kez deneyeceğim. Biliyorsunuz ben Flormar kaş kalemi ve Catherine Arlene rimelinden vazgeçemeyen bir tiptim. Ama e, deneyeceğim. Beğenirsem buna da devam ederim. İlk önce şu bazını alıp kaşımı dolduruyorum. Belki o doldurur.
Ha, evet. Şimdi oldu. Güzel oldu. Ben bunu beğendim. Kullanırım ben bunu. Pastel Profession arkadaşlar. Şimdi göz makyajım, aa, makyajımıza geçelim. Ben bu markayı çok bilmiyordum. Erzurum'dayken kuzenimin de e, bir farını gördüm. Orada keşfettim ve farı hoşuma gitti. Bunu da görünce indirimdeyken aldım. E, Wet n Wild e, şöyle E üç yüz otuz altı numaralı farıyla bir şey yapmaya çalışacağım ben. Şöyle gri rengini alıyorum. Bir göz kapaklarımın üstünü boyuyorum. Şu e, tatlış renkten üstüne geçeceğim. Ben e, okulda çalıştığım için benim minik öğrencilerim bazıları beni izliyormuş. E, o yüzden buradan bari onlara selam da söyleyeyim. Pigmentleri çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle far konusunda iyi bu marka. Ben beğendim. Şimdi şu siyah rengiyle biraz e, göz kapaklarımın diplerine şöyle hafifçe bir koyultacağım. Vay, çok moralim bozuluyor benim on dört Şubat'ta. Ya böyle bütün sevgilileri öldüresim geliyor. O yüzden lütfen <laughs> insanlara zarar vermemem adına bana bir tane gül yollayın. Hint makyajı gibi oldu ha, rengarenk. Aha, mesaj geldi. Ben ne zaman video çeksem mesaj geliyor. Şimdi geldik bu göz makyajı. <laughs> Ben var ya bulamaç yaptım. Kiko'dan aldığım e, bu farla, rengini söyleyeyim, on iki numaralı farla biraz üstünden geçeceğim. Denemek için yapıyorum aslında. Maybelline'in Volume e, neymiş? Express. Bu e, rimelini aldım ve nasıl aa nasıl bir şey olduğunu <laughs> bilmeden aldım. Şu an onu süreceğim. Bakalım memnun kalacak mıyım? Arkadaşlar ben videoyu kısa çekiyorum, çok kısa olmuş diyorsunuz. Uzun çekiyorum, çok uzun olmuş diyorsunuz. Ben de aptala döndüm. Uzun mu kısa mı ne çekeceğimi bilemedim. Ortasını da bulamıyorum. Yani çünkü ben boğa burcuyum. Ee, genelde şöyledir bende. Ya bir şey vardır ya yoktur. Ortasını vasatını yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın.